Hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte dörtlü bir şekilde Bedwars'a devam ediyoruz ama biz boşuna dörtlü giriyoruz. Çünkü iki kişiyiz. Bir de bizimkimizin hareketlere bakın arkadaşlar. Yani Allah'ım sen de bize ne biçim takım, ne biçim oyun veriyorsun ya. Artık düzgün bir oyun oynamak istiyorum. Umarım takım arkadaşım iyidir. Yani hareketlerinden çok da iyi görünmüyor ama. Umarım troll tip değildir. Arkadaşlar ikinci partimiz troll videosu da olabilir. Yani bilmiyorum. Eğer normal 400'den sıkılırsam belki biraz troll videosu çekebilirim arkadaşlar. Böyle arkadaşlarımın yatağını falan açarım, onları sinir ederim. Bizimki de taş kılınç almış. Red'i kırdılar arkadaşlar. Red GG oldu. O zaman bizim de rakibimiz Blue. Ben de o sırada biraz gelişiyorum. Aha Blue da gitti. Tamam, bana da kalacak tek bir şey kaldı. Yapacak tek bir şey kaldı. O da bizimkimizin ortaya gitmemesi. Eğer bizimki ortaya gitmezse arkadaşlar kazanırız. Ama bizimki ortaya gidip kendisine düşman toplarsa oyunu kaybetme riskimiz de var. Çok azıcık gelişip arkadaşlar direkt Blue'ların karşısına geçeceğim. Ve diyeceğim bakın geliştik. Size sürpriz. Onlar da diyecek böyle sürprize lanet olsun. Aha Blue'lar bize sürpriz yaptı. Ama Blue'lar sürpriziniz hiç güzel olmamış kardeşim. Adam hile kardeş. Ne sürprizinden bahsediyorum ya. Baksanıza arkadaşlar. Yani artık bu hilleler bitmez oldu artık. Şimdi bu oynadığı oyundan zevk alıyor mudur acaba? Bir şey olmaz arkadaşlar, canımızı sıkmayalım. İkinci partimize devam edelim o zaman bize. Bu kontrole alıştık sayılır. Bence artık alıştık. Yine tıklım tıklım bir oyun. Bu sefer de mi gireniz? Evet, bu sefer de gireniz ama bu sefer eksik değiliz. O yüzden diğer takımlardan bir farkımız yok. Bu sefer eksik olmadığımız için ben rushlayacağım. Yani direkt B'de fokuslanacağım. Çok az killimiz olmuş arkadaşlar. O yüzden belki biraz kill almaya da çalışırım.
Nerede lan bu? Aa, arkasına bakarak bana nasıl vuruyor lan? Adam böyle ama arkasındakine vuruyor. Bizimkiler aynen öyle aynen. Kaplamayın bedi. Zaten bedimiz kaplanmamak için var değil mi? Bed dediğin nedir ki? Kaplanmaz. Boş. Abi ne fırını sağlıyorlar ne bedi kaplıyorlar. O kadar da olmaz ya. Kaplayın bari iki yönle kaplayın bunu. Aha blue gitti. Şimdi bütün redler blue'da muhtemelen. O yüzden ben ne yapacağım? Red'e gideceğim. Ben ne yapacağım? Halay çekecek halim yok. Uf, tutundum. Bizimki bana yardım et. Abi zırhımız falan yok ya. İki vuruşta direkt ölüyoruz ya. Bizimki hey maşallah zırhını da çekmiş. Oh. Yatağı kapladıkları için bu sefer yani çok da bir şey demiyorum. En azından bir şeyler kaplamışlar. Abi hiç kill alamıyoruz ya bütün oyunlarda. Nedense bir tane bile kill zor alıyoruz arkadaşlar. Nerede o eski oynadığımız Bed Wars'lar? Bir turda 20 kill aldığımız Bed Wars'lar. Artık her şey yatak kırmaya fokuslanmış herkes. Yoksa eskiden gelirdik ortaya arkadaşlar. Böyle yiğit gibi beklerdik, gelenleri de öttürüyorduk arkadaşlar. Eski kontrolümüzde ama. Bu kontrolümüzde hala öyle değiliz. Oradan bize gidemez. Muhtemelen red'e gidecek. Yani gidebilir de. Harbiden de gidiyor lan. Bizimki Allah belanı vermesin bizimki. Senin yapacağın yolu ben bizimki. Yani yolu altına blok koyarak gittin de ne oldu ne oldu? Birincisi yolumuz mahvoluyor. İkincisi adamı da görmeden hop hemen gidiyor. Tamam Allah'tan adamı öldürmüşler. Son iki kişi arkadaşlar. Aha biri de burada ölüyor. Çalımlamaya çalışacak bizi. Aa vuramadım. Hayda nasıl vuramadık ya. Canınızı bazen sıkıyor olabilirim. Armutçu hareketler yaparak. Bizimki invis bizimki. O da invis, o da invis.
Yere düştü. GG. Tek kişi. Bizim şimdi blok falan almamız lazım arkadaşlar. Ya bizimki yapma gözünü seveyim. Invis var. Herhalde bizimki invis olmuş. Aynen bizimki invis olmuş. Oha, önümü göremedim. Arkadaşlar siz de gördünüz değil mi? Kılıcım nerede lan? Siz de gördünüz değil mi? Bizimki ayağımın altına muz kabuğu attı. Yoksa ben düşer miyim? Bizimki terbiyesiz niye atıyor ayağımın altına muz kabuğunu? Ben sizi hiç trolledim mi? Şaka yapıyorum arkadaşlar bu arada. Yola şey dökmüş arkadaşlar. Zeytinyağı dökmüşler. Sonra nasıl düşmeyelim? Kim döktü lan o zeytinyağını? Tamamdır arkadaşlar, artık yavaştan bir zırhımızı çekelim. Hala muz kabuğu meselesinde sana kızgınım ha. Bunu unutma. Abi yemin ediyorum var ya. Rakibimiz için de bizim için de düzgün artık bir yolumuz olsun ya. O ne biçim yoldur? Yürünmeyen yol yapmışlar. Bizimkiler de armut armut yerde düşüyor. Adam elmasta. Ha şimdi bir bombam olacaktı, seni öttürecektim. Bomba atmadan geçebildik. O da oradan yellow'a kaçacak muhtemelen. Çünkü yapacağı en mantıklı şey o olur. Abi bu ne ya? Bir de bakar mısınız arkadaşlar, full bizimkiler bozmuş yolu. Bizimki öyle Ender Pearl atılmaz. Yani daha Ender Pearl atmasını bilmiyor bizimkiler. Ne? Elindekine bakın arkadaşlar. Zıplatma çubuğuyla beni mi düşüreceksin sen? Bizimki kedi zekalı demek istemiyorum da. Yani artık ne desem. Hadi gel lan, elinde zıplatma çubuğu var, gel. Hadi gel. Neresin lan? Bizimki dal. Bin. GG. Arkadaşlar ilk oyunumuzu kazandık. Hop. Son kill'i biz aldık arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, ikinci partımız daha açıldı ve en nefret ettiğim harita. Bunda hiç win yaptığımı hatırlamıyorum. Çünkü hayatımda en nefret ettiğim harita bu. Zaten ben haritanın nesini severim? Win yaptığım haritayı severim ben. Win yapmadığım haritayla benim ne işim olur?
Ve bu haritadan şaka bir yana nefret ediyorum arkadaşlar. Bizimki benimle yanlış yola gidiyorsun bizimki. Herhalde yine ayağımın altına muz kabuğu atmaya geliyor. Oha ama ya. O kadar da kaplanmaz ya. Bakın arkadaşlar, bunu yapacağım taktik bu. Kaçmasaydı. Abi yarım can. Ya oha ya. Adamlar gitmiş endstone üstüne de şey kaplamış. Hangi ara kapladınız? Bir de bizim yatağa bakın. Yani bizim yatağa bakan yani bakmak istemez bir daha. Belki iyi, bu ne biçim yatak? Aa, fırında değilmişiz. Arkadaşlar ilk önce başka bezlere gideceğim. Yellow'dan falan gelişerek biraz malzeme almaya çalışacağım arkadaşlar. Yoksa işimiz zor. İki tane falan TNT ya da bir tane TNT ancak bu bedi açar. Yoksa arkadaşlar bu oyun böyle bitmez. Yani ancak onlar bizi kırar sonra da bitirir. Yani biz bu oyunu böyle win yapamayız. Hemen bir yolumuzu da yapalım. Şöyle yapalım. Ya bu yolda da çok kötüyüz ya. Bir türlü hala o yola alışamadım. Kontrole az çok alıştım. İlk önce zırh çekeyim. Uy, tam yetiyor iki tane TNT. Şimdi de kılıç, kazma, balta, kazmayı geliştir. Kalana da full blok. Tamamdır. Bloğumuz da var, kazma baltamız da var. Bakın arkadaşlar, bizim fırında nasıl malzeme çıkmıyordu. 2 dakikada milletin fırınına gittik. Fırın boş olduğu için 2 dakikada bir sürü malzeme aldık. Yani şimdi de kıramazsam yani nubun önde gideniyimdir herhalde. Abi eğer adamlar gelirse %0 PvP'ye girme. Yani asla PvP'ye girmeyeceğim arkadaşlar. Olabildiğince kaçacağım. Ve bugün kaçmanın beni kurtaracağını düşünüyorum.
Onu da yapma ya. Hadi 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 çık yukarı hadi. Hayır, bombası var, o yüzden buraya geliyorum. Çüş kardeşim ya. Abi iki tane bombam gidecek ya, inanamıyorum. Pardon, TNT'm gidecek. Abi inanamıyorum, adam bizim base'e giriyor. Kim bilir adam ne zamandandır arkamızda değil ve biz hala kaçıyoruz. Abi yasa bu iki tane TNT'yi kaybetmemem lazım benim. Ne olursa olsun. Buradan çaktırmadan giremem. Bizimki özür dilerim, sana PvP'de de yardım edemiyorum. Ama clean up alırım. Az kalsın alamıyorduk lan. Tamam arkadaşlar, şimdi direkt gidip şey koyuyoruz. Hayır. Çok iyi abi. Hem yere düştük hem de bizimki disconnect oldu. Ya abi biz orada nasıl tutunamadık ya. O bloğa çok kapışık olduğumuz için tutunamadık arkadaşlar. Ama hiç sorun yok. Şimdi bir tane daha TNT'mi de alırım. Üstüne kazmamı da geliştiririm. Bu sefer olacak arkadaşlar. Bu haritada uzun zaman sonra eğer win alırsak demek ki bu videomuzun şansıdır arkadaşlar. Bakalım izleyicilerimiz ne kadar şanslıymış. Göreceğiz şimdi. Bu kadar da koymayın be. Biz nasıl TNT koyalım oraya? Abi bilerek hava şöyle yapıyorum ama. Ha, ne yaptın? Terbiyesiz. Tüm planlarımı alt üst ettin. Lan lan. Abi oha. Arkadaşlar az önce TNT'yi koyduk. Çok da bir işe yaramadı ya. Yani açtı da fazla da açmadı ya. O yüzden bu sefer TNT almadım. Direkt şey aldım. Abi disconnect oldu, şans. Şans ola bizden yana. O şans, bu şans, bu şans, bu şans. Sen hala kime daldığını bilmiyorsun, öyle dalıyorsun değil mi? Red kardeş. Ya sen altın elmanı zıkkım olsun.
Abi kırdık. Vallahi de kırdık, billahi de kırdık. Arkadaşlar bu da kime ok attığını bilmiyor. En iyisi biz ona kime ok attığını gösterelim az çok. Kime ok atıyormuşsun Red kardeş? Bize. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.